Ayet indiği zaman altın ve gümüş biriktirmekle alakalı sahabe-i kirama uyarı ayeti indiği zaman da dediler ki tamam artık altın ve gümüşle alakalı ayetler indi. Artık Allahu Teala bu hususta görüşünü bildirdi. Artık altın ve gümüşün durumu belli oldu. Öyle efendime yastık altına böyle biriktirmek anlaşıldı ki bize müsaade edilmiyor. O zaman dediler ki ya Resulallah, ayetler inenler indi. Altının gümüşün durumu belli oldu. Şimdi biz neyin peşinde koşalım? Neyi biriktirelim? Neyin derdine düşelim? Deyince daha İslam'ın ilk teşekkül ettiği zamanlar Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Allahu Teala'dan hamd eden, şükreden, onu zikreden bir dil ve kalp, bir de cenneti ve cemalullah'ı kazanmaya yardımcı olacak saliha bir eş isteyin. Dünyadaki en büyük zenginlik budur buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Neyin derdine düşecekmişiz? Neyin zenginliğini isteyecekmişiz? Bir, Allah'ı zikreden bir dil, şükreden bir kalp ve bir de saliha bir eş. Allah-u Teala eşlerimizi, evlatlarımızı saliha eylesin. Daima kendisini zikreden, elhamdülillah zikri mizanı doldurur Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem buyuruyor. Yerle gök arasını, bir rivayette yerle gök arasını doldurur elhamdülillah. Ya Rabbi, Davut aleyhisselam soruyor, Musa aleyhisselam soruyor. Ayrı ayrı tefsirlerde, farklı zamanlarda rivayet var bu hususta. Ya Rabbi biz sana nasıl hamd edeceğiz? Sana nasıl şükredeceğiz? Tamam elhamdülillah diyoruz. Bunun efendim nedir? Sureti, hakikati nedir? Ya Davut, sana bir nimetin ulaştığı zaman o nimetin benden geldiğini biliyor musun? Biliyorum ya Rabbi. Ha, sana gelen bütün nimetlerin Allah Celle Celaluhu'ndan geldiğini bilmen, işte bu gerçek şükür ve hamddir. Allah-u Teala bizi de ehli eylesin.
Amin.
Sana verse birisi bir fulusi, yahut bir ev verse kılsan cülûsi, veren Allah'tır. Anla hususi, anı vekil kılmış. Anla hususi, edeptir yol aziz hakka gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. İşte bir şeyin bir hakikati var, bir de sureti var. Rabbim hakikatine ulaşmak nasip eylesin cemaat-i Müslümin.